Arkadaşlar bugün Şok Market'te M orta boy 30'lu yumurta 129 lira, şok indirim. Sadece bir günlük için geçerli bu. 1-31 Aralık Selpak Ekstra tuvalet kağıdı 16'lı da Selpak Ekstra 8'li kağıt havluda da bir alana bir bedava. Tuvalet kağıdı 16'lı 259, bir alana bir bedava. Selpak havlu 8'li dediğim gibi 189 lira, bir alana bir bedava. 31 Aralık'a kadar geçerli. Yine Şok'ta Sleepy yüzey temizlik havlu ıslak mendil 60 TL, 99 lira 75 kuruştan 60 TL'ye düştü. Sleepy Şok Market'te. Ve bu kasa arkası indirimlerine dahilmiş, 50 TL üzeri alışverişlerde geçerli. Şok Market'te silim elbise askısı plastik 9'lu 49,95. Mille kadın polar tek alt gül kurusu S ve M bedenleri var, 249 lira. Bakın şu şekilde.
Kasaya kim bakıyor? Geldim.
Şöyle rock mutfak makası var. Üçlü set olarak. Fiyatı 100 lira. Bir de şöyle blender kapaklı set şey var. Mikser kabı. Bu da 75 lira arkadaşlar. Üzerinde ölçü falan da var. Çok da güzel böyle ne kadar ölçüyorsunuz, yapıyorsunuz. Kış baskılı sıcak su torbası var mesela. Bu da 75 lira. 2 litre. Prima Mega Fırsat paketi Max 74'lü 499. Prima Mega Fırsat 499. Şöyle ben şeylerini göstereyim size. Molfix Oksijen Ultra Fırsat Junior 66'lı 319. Baby Turco 219. Bunlar hepsi Şok Market'in fiyatları arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şok Market'te şöyle kitap bölümü de var. Kitap standı var mesela. Burada da çocuklar için boyama kitapları ve hikayeler, masal kitapları falan var. Bunların fiyatları da 39 lira.
Ayrıca büyükler için de isterseniz burada bazı kitaplar var, bulunuyor. Şok'ta Carmen sütlü çikolata, fındık tanecikli gofret 12,50 lira, 16,80'den düşmüş. Bu da indirimde. Ülker Piko portakallı 7,95. Ülker Taç Kraker üçlü paket 29,95. Şok Market. Hemen şöyle yapayım arkadaşlar. Bu videoda reklam yok, işbirliği yok. Sponsor falan da yok zaten. Ben bunu mümkün olduğunca sizlere semt pazarları çekmeye çalışıyorum. Ne nerede uygun fiyata ne kadar diye. Arada da böyle. Gerçi bunu çok fazla takip etmiyorsunuz bu videoları. Ben dikkat ediyorum da. Şimdi bugün attığımda yarın indirime giriyor desem sizler çok çok sonradan bunu izlediğiniz için sonradan bana neredeydi, ne kadardı, fiyat o kadar öyle değil diyorsunuz. Ama ben onu ya o gün gündüzden çekip size haber veriyorum veya ertesi günü. Ama bu videoları da böyle yapmak istedim ama. Evet, şu anda Migros'tayım. Burada reklam yok, işbirliği yok, sponsorluk yok. Sadece bilgi amaçlı çekiyorum, indirimlerden haberdar olun diye. Burada beyaz lahananın kilogram fiyatı 19,90. Soğanın fiyatı 14,90. Hemen şöyle. Çünkü burada Migros'ta yeni yıl, yılbaşı için ürünler çıkmış. Mesela böyle çikolatalar. Şöyle size birkaç tanesinin fiyatını göstereceğim. Şöyle bir şey var mesela. Fiyatı. Bunlar hep yılbaşı için, yeni yıl için. Şu kahve dünyasının Nelo var mesela. Şu şekilde. 250 gram 299 lira 90 kuruş. Yine şu marka var mesela. Bunun fiyatı, bu da 300 gram 389 lira 95 kuruş. Şöyle Nestle'nin var 199 lira 95 kuruş. Size şu şekilde yılbaşı ürünlerini göstereyim.
Paşabahçe'nin bardakları var mesela burada. 129 lira 95 kuruş. Şöyle keramika yılbaşı dekorlu kayık tabaklar 119 lira 95 kuruş. Bir de küçük boyları var. Şöyle teneke kutular var. Yılbaşı konseptli. 129 lira 95 kuruş. Şöyle mesela şat bardakları var. Şöyle ufak. Yine yılbaşı konseptli. 44 lira 95 kuruş. Şunlar var mesela. Çorap yılbaşı süsü. 219 lira 95 kuruş. Şu şekilde çoraplar var. İkili 149 lira 95 kuruş. Bunlar Lego mu?
Evet.
Onların fiyatı ne kadar? Yılbaşı gecesi için böyle bazı oyuncaklar var mesela. Tombalalar var. 89 lira 95 kuruş. Mesela şurada konfeti var. 59 lira 95 kuruş ama konfeti nerede bulamadım, görmedim. Heh, buradaymış. Bu oyuncak serisinde arkadaşlar %25 indirim var. Şöyle göstereyim. Barbie markalı oyuncaklarda da %30. Yılbaşı desenli tekli fincan. Şöyle 139 lira 95 kuruş. Şöylesi var.
Şu model var. Başka 3 çeşit arkadaşlar. Bu göstermiş miydim? Yok. Bu da 4. model. Farklı desenler de var. Bir de şöyle ufak süsler var. Şöyle asmalık ağaca veya herhangi bir yere şu şekilde de. Genelde çam ağaçları için yılbaşı gecesi süsleri. Daha sonradan ben hani bilmiyorum sizler de yapıyor musunuz ama ben başka şeyleri de kullanıyorum süs olarak bunları. Bunların fiyatı da arkadaşlar 279 lira 95 kuruş. Şöyle var. 229 lira 95 kuruş.
Biraz öyle boş bak. Bak, Lego oyunları varmış.
Şu
Ben hep Lego oyunu
askılı cüce demiş figürü 179 lira 95 kuruş.
Ölmez.
Buradakiler buraya ait demek ki. Buradaki sadece şunlar 279 lira 95 kuruş. Şurada birkaç tanesi kırılmış. Şöyle ufak minik saklama teneke kutular var. 195 lira 95 kuruş. 199 lira 95 kuruş pardon. Bunlar ledli arkadaşlar. Altında şöyle pili var. İçinde ışık yanıyor, led lamba. 439 lira 95 kuruş. Şöyle çam ağacı var. 299 lira 95 kuruş. Şu çok güzel fincan modelleri var. 179 lira 95 kuruş. Bakar mısınız? Gold geçişleri var üzerinde. Bunlar çok güzel. Bir de böyle sade olanlar, sade ve uzun olanlar var. Üzeri desenli. Bunlar da aynı fiyat. Böyle yılbaşı süsleri var. Arkadaşlar Migros'a bence bir gelin. Eğer yılbaşı için değişik bir şeyler düşünüyorsanız gelin buraya bir bakın, bir gezin derim. Çünkü yılbaşı süsleri, yılbaşı için hediyelik eşyalar falan gelmiş reyonlara dizilmiş.
Işıklar, toplar, oyuncaklar, şekerler, çikolatalar, içecekler, çam ağaçları. Bakın kütüklü yılbaşı çam ağacı diyor. 159 lira 95 kuruş. 30 santimetre, 39 dal. Bir de böyle var. Burada da şöyle çok güzel bir mutfak gereçleri var ama oyuncak gibi. Şuraya bakar mısınız? Minicik pişirme seti. 3 parça pişirme seti diye geçiyor. Merdane, çırpıcı, spatula 359 lira 95 kuruş. Yine burada yılbaşı konsepti, ayılı, çam ağaçlı, Noel babalı tenekeler var, saklama kutuları. Şöyle porselen kaseler var. 219 lira 95 kuruş. Pasta tabakları var. 189 lira 95 kuruş. Şu şekilde. Şöyle fırın kabı var. Yine seramik fırın kabı. 257 boyutları, ölçülerini söylüyorum. 163 5.9 santimetre. 549 lira 95 kuruş. Çok büyük değil. Böyle ama küçük boy diyebiliriz bunlara. Silikon kek kalıpları 239 lira. Evet. Gelip yılbaşı için Migros'a bir göz atın derim. Şunlara bayıldım, şu süslere. Dediğim gibi ben bunları yılbaşından sonra başka şeyler için de böyle süslüyorum. Öyle bırakıyorum. Yani her daim evimde süs kalsın. Sadece yılbaşı için değil. Ve bunların fiyatı da arkadaşlar 1289 lira 95 kuruş. Şu var. Şu. 579 lira 95 kuruş. Yine şöyle var. Şunlar da çok güzel süsler. Şu şekilde var. Bunların fiyatı da 1114 lira 95 kuruş. Bir de şu şekilde var.
Yıldızlar var, gökkuşağı var. Bunların fiyatı da arkadaşlar 1155 lira 95 kuruş. Migros'un baldo pirinci 1 kilogram 80 lira 95 kuruş. Osmancık pirinci de 70 lira 95 kuruş. Başka sizlere indirimli ne gösterebilirim? Pilavlık bulgur demiş. 1 kilosu 27 lira 95 kuruş. Migros'un mercimeği. Migros'un mercimeği. Kırmızı mercimek 199 lira 95 kuruş. Bir de Migros köftelik bulgur var. 27 lira 95 kuruş. Migros'ta makaroma, makarna çeşitlerinde %25 indirim var. Şu fiyatlardan %25 düşüyor. Makaron mesela 36 lira 71 kuruş. Bunlardan %25 düşüyor fiyatları kasada. Bir de Migros'ta şöyle ortada sepetlerde var indirimli ürünler diye. Şöyle indirimli ürün olarak konulmuş. Arkadaşlar bunların son kullanma tarihlerine dikkat edin. Şurada da var mesela. Fiyatları düşürülmüş ama son kullanma fiyatlarına dediğim gibi tarihlerine dikkat edin. Fiyatları diyorum. Karıştırdım. Pardon. Son kullanma tarihlerine dikkat edin. Migros'ta bir de şöyle bir şey var. Devamı yok, bitiriyoruz. Aldın aldın diye bir bölüm var. Burada tek tük kalan, devamı olmayan ürünleri koyuyorlar indirimli olarak. Böyle reyonlar da var Migros'un içerisinde. Onlara da bakabilirsiniz. Burada da uygun ürünler oluyor. Mesela şu kupalar, cam kupa bardaklar Paşabahçe'nin 65 lira. Şöyle piknikte veya çocuklar için plastik, yemek tabakları var. 65 lira. Şu nedir mesela? Şurada bir bardak takımı var. Ay, yağdanlıkmış o. Onun fiyatı yazmıyor şu anda, yok burada. Ya da getirip buraya koydular. Birisi aldı buraya getirdi koydu. Şöyle bakalım. Mesela şu mataralar var. Bunların fiyatı da 229 lira 95 kuruş. Bunlardan da şöyle az kalmış. Çok da güzel yani böyle.
Züccaciye bölümünde de çok güzel indirimler var arkadaşlar. Buralara gelmenizi, fiyatlara bakmanızı, ihtiyacınız olan bir şey varsa almanızı tavsiye ederim. Mesela bu kaseler arkadaşlar, keramika, seramik dedikleri şu badem. Bunların fiyatı 76 lira 95 kuruş. Böyle renkli. Küçükleri var. Şu boyları daha küçük. Bunlar da 59 lira 95 kuruş. Şöyle var arkadaşlar. Şu herhalde tek kulplu kızartma teli diyor. Tek kulplu kızartma teli bu. Arkadaşlar şu ihtiyacınız varsa şu şekilde 119 lira 95 kuruş. Bakayım burada şu mehtap desenli derin tencere 699 lira 95 kuruş. Şu 699 lira 95 kuruş. Çok güzel desenli tatlı tabağı, pasta tabağı var. 139 lira 95 kuruş. Bir de servis tabağı var. 259 lira 95 kuruş. Şurada kaseler var. 139 lira 95 kuruş. Şunlar arkadaşlar. Biraz ses var, kusura bakmayın. Şöyle uzaklaşıyorum o meydanda. Şöyle mehtapa ait 18 santimetre 229 lira 95 kuruş. Ondan sonra şöyle 24 santimetre tencere, karnıyarık tenceresi var. Şu 499 lira 95 kuruş. İspanyol kek kalıbı var. Şu 199 lira 95 kuruş.
Tavalar bakayım. 30 santimetrelik tava. Bu 26 26 30 santimetre tava değil, tepsi. Şundan bahsediyor. Şu 299 lira 95 kuruş. Bu tava ise 26 santimetrelik 279 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Migros'ta size bazı fiyatları çektim. Dikkatimi çekenleri. Bazı yerlerde çok fazla ses olduğu için veya kalabalık olduğu için çocuk sesleri veya bağırtı, yüksek sesle konuşulduğu için onlardan dolayı bazı yerleri çekemiyorum ama size örnek olarak böyle birkaç tane fiyat verdim. Dediğim gibi yılbaşı bütün ürünler gelmiş. Reyonlara dizilmişler. Gelip isterseniz bir bakın, izleyin. Mesela uzman kasap bütün piliçte fiyat 64,95. Keskinoğlu piliç fileturka 79,95. Gedik tabaklı pirzola 89,95. Burada bazı ürünlerde de %25 indirim var arkadaşlar. Bolca hindi but ürünlerinde %30 indirim var. Paket sucuklarda 7 Aralık'ta %25 indirim var. Şu şekilde. Bolognese hindi dana jambonda %25. Arkadaşlar dediğim gibi reklam yok, işbirliği yok, sponsorluk falan hiçbir şey yok. Sadece ben size bilgi vermek amaçlı çekiyorum. Bakın Şok'ta 30'lu yumurta 129 liraydı. Burada 169 lira 50 kuruş. Bakın Migros'un şöyle çok güzel Nescafe ve çay, kahve fincanları var arkadaşlar. Tekli hediyelik yapabilirsiniz. Şu şekilde var. Şu çiçek desenli olanlar 189 lira 95 kuruş. Şunlar var arkadaşlar 79 lira 95 kuruş. Şu modeller var 79 lira 95 kuruş. Şu şekilde var. 149 lira 95 kuruş. Şunlardan. Şu şekilde var. Şunlar da çok güzelmiş.
199 lira 95 kuruş. Bir de şunları çok beğendim. Çok güzel lacivertli, mavili. 99 lira 95 kuruş. Bir de şöyle var arkadaşlar. Kahve, çay fincanı yine. Pardon, bunun fiyatını biliyor musunuz? Bu fincanın. Etiketi yoktu üstünde.
Almadım. Kasada bıraktım işte. Sanal özel dedikleri için. Buraya yönlendirdiler.
Ben getiriyorum.
İki tane de şimdi hemen sipariş veriyorum.
Kaç?
Tamam, verin o zaman.
320, 380'den 320 liraya düşmüş arkadaşlar. Tabağıyla beraber. İsterseniz tabağını pasta tabağı yapın. İsterseniz fincanın altında kullanın. Çok güzel bir hediyelik olabilir. Lego markalı oyuncaklarda %25 indirim var arkadaşlar. 4-17 Aralık tarihlerinde geçerli. Şu şekilde bir Lego oyuncak var. 1499 lira 95 kuruştan 1124 lira 96 kuruşa düşmüş. Şunlar. Migros'ta bayağı ürünler indirimde. Hangi köşeyi dönsem farklı fincan çeşitleri indirimde. Farklı böyle kaseler indirimde. Mesela şu kaselere bayıldım. Pastel tonlarında hepsi. 169 lira 95 kuruş. Dış kısmı şöyle tırtıklı. Bakın dediğim gibi pastel tonlarda. Aynı fincanları da var. Takım yapabilirsiniz. Daha büyük kaseleri var mesela 15 santimetrelik. 259 lira 95 kuruş. Yine böyle gold desenli, kulplu böyle 229 lira 95 kuruş. Yine ay yıl, ay dede, yıldız konsepti. Şöyle bir tane şey var mesela. Paşabahçe ne diyor ona? Kulplu ölçü. Ölçüler var üzerinde. Bir şey yaparken ölçmeniz için 349 lira 95 kuruş. Şöyle ufak Kek kalıpları var mesela borcamın 199 lira 95 kuruş. Şöyle ufak sade kaseler var. Yani dediğim gibi nereye dönseniz mesela şurada ikili iki katlı ahşap sunumluk var. 499 lira 95 kuruş. Yine çok güzel şöyle fincan var mesela. Bu kupa, bu fincan 199 lira 95 kuruş. Aynısının kasesi var. Touch Me marka. O da 199 lira 95 kuruş. Şöyle Touch Me marka yine sevimli figürlerden fincanlar var. Şöyle hediye olarak da birine götürebilirsiniz yılbaşı da. 439 lira 95 kuruş. Şöyle minik sunumluk soslar var. Bunların fiyatı da arkadaşlar altında ahşap var. 549 lira 95 kuruş. Şunlar güzel ama pastel tonlar çok harika. Evet, bugünlük bu kadar. Migros'ta da bazı şeyleri size şey yaptım. Mesela Migros'ta şöyle Vivaldi Defne sahan seti var. 16, 18, 20 santimetrelik sahan setleri. Çelik 1999 lira 95 kuruş. Şunlar. Cevher'in fırın tepsisi var. 25 santimetrelik. 399 lira 95 kuruş. Evet, bugünlük Migros'tan bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Fiyatlardan bahsettim. Yılbaşıya kadar ürünler gelmiş, hediyelik ürünler, şeyler falan. İnşallah beğenirsiniz.